Merhaba, bu derinlemesine incelemeye hoş geldiniz. Ee, bugün elimizde Doktor Aladdin Ali'nin İlham Verici Hikayeler ve Büyük Anlamlar kitabından hem düşündürücü bir alegori var, şey Deli Nehir Krallığı, hem de ona eşlik eden bazı bilgelik notları, tavsiyeler falan.
Hı.
Görevimiz ne peki? Yani bu materyallerle şuna bakacağız. Çoğunluğa uymakla kendi vicdanının sesini dinlemek arasındaki o e, hassas dengeyi nasıl kurarız?
Evet.
Asıl soru şu, kendi doğrunu nasıl bulursun? Hele ki herkes sanki ters yöne gidiyormuş gibi görünürken.
Hikaye gerçekten çok e, çarpıcı aslında. Bir krallık düşünün, orada bir nehir akıyor ama nasıl bir nehir? Suyundan içen herkes zamanla şey akıl sağlığını kaybediyor.
Oo, ilginç.
Evet ve bir süre sonra ne oluyor? Kral ve onun bilge veziri hariç krallıktaki herkes bu sudan içmiş oluyor.
Eyvah.
İşte işin ironik kısmı, asıl ilginçleştiği yer burası. Artık normali kim tanımlıyor? O nehirden içen çoğunluk.
Yani deliler mi? Tırnak içinde tabii.
Aynen öyle. Kendi gerçekliklerini kuruyorlar ve hala aklı başında olan, yani o sudan içmemiş olan kral ile veziri deli diye yaftalıyorlar. Bu hani algının, hatta akıl sağlığı tanımının bile çoğunluk tarafından nasıl kolayca yeniden yazılabileceğini gösteren müthiş bir örnek bence.
Tam da o noktada işler gerçekten e, karmaşıklaşıyor değil mi? Kral bir bakıyor veziriyle yalnız kalmışlar. Etrafındaki herkes bambaşka bir gerçeklikte ve anlıyor ki bu şekilde krallığı yönetemez.
Hı hı.
İmkansız yani. Kaynakta geçen o an çok vurucu. Vezirine dönüp diyor ki bize de o nehirden bir kadeh getir.
Evet, o teslimiyet anı gibi.
Aynen öyle bir noktaya geldik ki diye de ekliyor. Aklın kendisi bu deliler diyarında bir tür delilik sayılıyor artık. Yani bu durum size de tanıdık geliyor mu? Hani kaynak notlarında da değinilmiş ya, e, etrafınızdaki herkes bir şeye inanırken siz farklı düşünüyorsanız o hissettiğiniz ince baskı, herkes böyle düşünüyor bir tek sen mi akıllısın iması çok yaygın bir durum aslında.
Kesinlikle. Çok. Hikaye tam da bu baskıyı, yani körü körüne çoğunluğa uymanın olası tehlikelerini müthiş bir şekilde gösteriyor. Ama e, kaynaklardaki o bilgelik notları çok önemli bir ayrım yapıyor. Onu da atlamamak lazım.
Ne gibi?
Yani her aykırı düşünce, her farklı duruş otomatikman değerli ya da doğru demek değil. Hatta bununla ilgili çok güzel bir bilgece söz var. Çoğunluğun delilik dediği şey ya henüz anlaşılamamış bir dehadır ya da temelden yoksun bir hezeyan.
Oo, çok iyiymiş. Yani ya deha ya hezeyan. Peki bu ayrımı nasıl yapacağız? Kaynaklar buna dair bir şey söylüyor mu? Sadece farklı olmak için farklı olmak yetmiyor anladığım kadarıyla.
Aynen öyle, yetmiyor.
Notlarda özellikle altı çizilen birkaç nokta var aslında. Birincisi niyet, niyetin samimiyeti. Yani sizin farklı düşüncenizin kökeninde ne var? Gerçekten bir doğruya mı dayanıyor yoksa sırf aykırı olayım diye mi?
Hı hı, anlıyorum.
İkincisi o fikrin ahlaki ve mantıksal derinliği. Sağlam bir temeli var mı? Bilgiye dayanıyor mu? Bir araştırma var mı arkasında? Yoksa geçici bir heves mi? İnat mı? Kaynaklar özellikle gençlere verilen tavsiyelerde çok net. Bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olma diyor.
Evet, bu çok kritik.
Hatta kendi düşüncelerimizi bile eleştirel bir gözle bir süzgeçten geçirmemiz lazım diyor.
Bu çok önemli bir nokta gerçekten. Yani mesele sadece farklı olmak değil. Asıl mesele doğru olduğuna inandığın ve sağlam temellere oturttuğun bir düşünce için farklılaşmak. Bu da tabii şey, karakter sağlamlığı gerektiriyor.
Kesinlikle.
Hani şairin dediği gibi içsel bir duruş sergileyip ben, ben olarak kalacağım her zaman diyebilmek. Ama bunu yaparken de kendi fikrimizin körü körüne savunucusu olmamak lazım, değil mi? Sanırım notlarda bahsedilen o sorumluluk almak ve niyeti sorgulamak burada devreye giriyor.
Tam olarak öyle. Sorumluluk almak demek, kendi düşüncenizin olası sonuçlarını öngörmeyi ve bunları kabul etmeyi de içeriyor. Ve niyet sorgulaması sadece başkaları için değil, kendimiz için de geçerli. Ben neden böyle düşünüyorum? Ego mu konuşuyor yoksa gerçekten daha iyi bir yol olduğuna mı inanıyorum?
İçsel bir muhasebe yani.
Aynen öyle. Kaynaklar bu içsel muhasebenin önemini vurguluyor. Çünkü diyor ki, kendi içinde sağlam bir dayanağın, bir kalen yoksa, sırf çoğunluğa karşı durmak için sığındığın her köşe aslında seni başka bir tür sürgüne itebilir. Farklı bir hapis yani.
O zaman şöyle bir toparlayalım. Doktor Ali'nin hikayesi ve notları bize şunu söylüyor gibi. Çoğunluğun baskısı evet gerçek ama ona teslim olmak tek seçenek değil.
Değil.
Asıl marifet ne zaman direneceğini, ne zaman belki de uyum sağlayacağını bilmekte ve bu kararı verirken de sağlam bir iç pusulaya yani bilgiye, samimiyete ve ahlaki değerlere sahip olmakta yatıyor.
Çok doğru.
Kendi doğrularına sahip çıkmak değerli ama bunu bilgiyle, sorumlulukla ve eleştirel düşünceyle yapmak şart.
Kesinlikle. Ve sizi üzerinde düşüneceğiniz şu son düşünceyle baş başa bırakalım. Yine kaynaklardan bir alıntı bu da. Kendi içinde bir kalen yoksa, sığındığın her muhalif köşe başka bir sürgündür.
Vay.
Yani düşünün bakalım, çoğunluğun o gelgitleri içinde veya kendi inançlarınızı savunurken sizin içsel kaleniz ne kadar sağlam duruyor?
Bir ülkede bir nehir varmış, heybetle akan, lakin suyu zehirmiş, aklı baştan bir alan. O sudan kimler içse olurmuş başka insan, unuturmuş kendini, kalmazmış zerre vicdan. Kral direnmiş buna, aklı başında kalan, demiş bu bir fitnedir, bu bir kuytudaki yılan. Lakin bir sabah vakti kalbine bir ok saplanan, görmüş ki kraliçesi o sudan içmiş o an. Haykırmış vezirine, bu nasıl bir imtihan, nöbetçiler nerede, yok muydu onu kollayan? Vezir boynunu bükmüş, efendim acıdır olan, önce onlar içtiler, kalmadı size kalkan. Hekimi çağırın der kraldır ateş püsküren, hekim de içti suyu, oldu aklını yitiren. Kral bakmış dehşetle, yok mu bir ayıp kalan? Vezir fısıldamış ki siz ve beni sadece sultan. Vay demiş kral, bütün halkımı şimdi candan usanan. Dahası var efendim demiş vezir o zaman, onlara göre bizler asıl aklını unutan. Doğrusudur diyorlar, içmeyen olur yayan. Ters dönmüş mantıkla kral olmuş perişan, çaresizlikle dolmuş kalmamış tende bir can. Demiş getir o sudan, bitsin bu zorlu güman. Deliler ülkesinde akıllı olmakmış ziyan. Ey dost, bu eski destan değildir yalnızca yalan. O nehir nefsin sesi, kalpleri oyalayan. Çoğunluk haklı demek değildir her bir zaman. Nice hakikat ehli kalmıştır tek başına yanan. Farklı olmak marifet değildir tek başına inan. Mühim olan hangi yol, hangisidir doğruya varan. Temelsiz bir isyanla olunmaz kahraman. Hakikat pınarında beslenir bilgi olan insan. Ey ruhu taze fidan, ey gönlü umut dolan, bu kıssa bir armağan olsun sana her zaman. Kalabalığa kanma, pusulan olsun iman. Çoğunluk yoldan sapsa sen ol doğrudan yana olan. Aklını bilgiyle doldur, vicdanla donan. Yenilik köktedir bir dallardır göğe uzanan. Hak yolda tek kalsan da üzülme hiçbir zaman. Tarih seni yazacak, vardı bir kahraman.
Yeah, yeah, yeah. Çalar deli bir nehir vermez hiç aman. İçenler bulur sahte bir huzur o an. Fısıldar sesler gel bizden ol olma yaban. Sunarlar tası derler budur doğru olan. Hayır içmem o sudan, bulmam onda derman. Yönüm hakikattir, sarsılmaz bendeki iman. Teslim etmem ruhumu çıksa da buna ferman.
Ben, ben olarak kalacağım her zaman. Derler yalnızsın bak yolun sonunda hüsran. Çoğunluk biziz, sensin yolunu şaşıran. Lakin kalbimde bir ses der vazgeçme dayan. Hakikat satılmaz pazarda ey gafil insan. Hayır içmem o sudan, bulmam onda derman. Yönüm hakikattir, sarsılmaz bendeki iman. Teslim etmem ruhumu çıksa da buna ferman. Ben, ben olarak kalacağım her zaman. Ben, ben olarak kalacağım her zaman. Tarih nice eller gördü tek başına kalan. Deli dediler oydu gerçeğe sarılan. Onların nurudur bugün ufkumuzu açan. Varlığın sırrına o duruş ile varılan. Hayır içmem o sudan, bulmam onda derman. Yönüm hakikattir, sarsılmaz bendeki iman. Teslim etmem ruhumu çıksa da buna ferman. Ben, ben olarak kalacağım her zaman. Derler yalnızsın bak yolun sonunda hüsran. Çoğunluk biziz, sensin yolunu şaşıran. Lakin kalbimde bir ses der vazgeçme dayan. Hakikat satılmaz pazarda ey gafil insan. Hayır nice eller gördü tek başına kalan. Deli dediler oydu gerçeğe sarılan. Onların nurudur bugün ufkumuzu açan. Varlığın sırrına o duruş ile varılan. Hayır içmem o sudan, bulmam onda derman. Yönüm hakikattir, sarsılmaz bendeki iman. Teslim etmem ruhumu çıksa da buna ferman. Ben, ben olarak kalacağım her zaman. Ben, ben olarak kalacağım her zaman.